Merhaba iki bin yirmi beş L G S tayfam. Ee, bugün sizlere yaşadığım yerden seslenmek istedim. Birazcık dedik dışarı çıkalım, öğrencilerimize de şöyle bir deniz havası verelim. Yaz tatili bitiyor. Tabii ki de eğitim dönemi yaklaşıyor ve Milli Eğitim Bakanlığı yeni yeni kararlar alıyor. Aslında bu en son aldıkları yeni kararı şöyle bir sizinle birlikte konuşalım istedim. Önceden okullarda deneme sınavları oluyordu. Hatta yani üçüncü sınıftan tutun sekizinci sınıf öğrencilerine kadar lise gruplarının hepsine deneme sınavları yapıyorlardı. Ama bizim için tabii ki de burada en önemli olan şey, e, sınav öğrencilerine yapılan denemeler. sekizinci sınıf ve Y K S grubu on ikinci sınıf öğrencilerine deneme sınavı yapıyorlardı ama Milli Eğitim Bakanlığı artık dedi ki deneme sınavlarına dur deyin. E, deneme sınavları artık iptal. Okullarınızda, e, deneme sınavı olmayacaksınız. Şimdi bu deneme sınavlarına okullarda olmamız aslında bizim için bir avantajdı. Okul içerisindeki sıralamamızı görüyorduk. İl içerisindeki, ilçe içerisindeki, Türkiye içerisindeki sıralamayı görüp ona göre bir ders çalışma rutini oturtuyorduk. Şimdi bu sınavlar iptal edildiğine göre bizler de yapmamız gereken sorumluluklar daha fazla artıyor. Şimdi bizler işte gittiğimiz dershanelerde, e, deneme sınavları oluruz diye düşünüyorum. Bu deneme sınavlarının dershaneler bazında bakıldığında, e, yine arkadaşlar sıralamalarımızı görebiliriz diye düşünüyorum. Ama tabii bu deneme sınavlarının sonuçları aslında bizim için çok önemli. Yani deneme sınavının mantığını kavramak çok önemli. Sadece bir sınava girip alacağımız işte puanı bakmak yeterli değil. Yani üç yüz seksen puan almak da dört yüz otuz puan almak, yani bunlar çok da önemli mevzular değil. Bizim için deneme sınavları şudur. Bir öğrencinin başlangıçtan bitiş noktasına kadar ne kadar gelişim gösterdiğiyle ilgileniriz. Deneme sınavının mantığı budur. Pek çok öğrenci deneme sınavına sadece puan odaklı bakar, ancak gerçekten hedefine ulaşmak isteyen öğrenciler deneme sınavına analiz mantığıyla bakar. Deneme sınavlarında bir yukarı bir aşağı puan alacaksınız. Bu çok normal. Hayat böyle dümdüz değildir arkadaşlar. Fiziksel olarak her şey böyle dümdüz bir yerde ilerlese bir süre sonra enerji kaybolur. Bu inişler çıkışlar olacak ki bizim, e, ne kadar ileri gitmemiz gerektiği, işte nerede eksik kaldığımızı görmemiz lazım. Bu inişler çıkışlar aynı zamanda bizlere işte, e, mesela puanın çok iyi oldu, tamam dört yüz doksan aldın. Dedi ki ben zaten dört yüz doksan aldım deyip sınavı sallarsan, yani ders çalışmazsan bir anda bu üç yüz seksenlere düşebilir. Yani aslında bizler burada yaptığımız puanlarla, aldığımız, e, sonuçlarla kendimizi analiz ediyorduk. Şimdi okullar bize deneme sınavı yapmıyor. Tamam, Milli Eğitim Bakanlığı ne derse o olacak. Biz kendimiz evde kendimize belirli periyotlarla deneme sınavı yapabiliriz. Ki ikinci dönem geldiği zaman zaten artık ben sizlere diyeceğim ki basın gaza, deneme çözüyoruz. Nisan ayından itibaren patır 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 denemeler çözeceğiz. Deneme kampları yapacağız kendi, e, bu Instagram, e, Instagram ve YouTube kanalımda. Ama onun öncesinde tabii okul açıldı. Bir ay sonra kendine deneme yapmaya başlayabilirsin. Denemeyi yaptın. Alacağım bu kitapçığı kenara koyacak mısın? Hayır. Deneme bittikten sonra hemen doğrunu yanlışını kontrol edeceksin. Puanını hesaplayacaksın ve bir çizelge oluşturacaksın. Dilerseniz sizler için bir çizelge de oluşturabilirim. Bir yıl boyunca kullanabileceğiniz bir çizelge.
Bu çizelgeye puanlarınızı not edeceksiniz arkadaşlar. Fende kaç netim var, matematikte kaç netim var, Türkçe'de, sosyalde, İngilizce'de, din kültüründe kaç tane netin olduğunu yazman gerekiyor. Ve bunun haricinde de bir tane defter edineceksin, tamam mı? Bir işte ajandan olsun. Her denemede hangi konuda eksik olduysan onu yazman gerekiyor. Mesela ben fen bilimci olduğum için fen bilimleri için konuşayım. Girdin sınava, fen bilimlerinde mevsimler ve iklim kısmında sıkıntın var. Mesela dünyanın dönme ve dolanma kavramlarını karıştırıyorsun. Ya da eksen iklimin önemini karıştırıyorsun. Bunu hemen kenara not alacaksın. Matematikte çarpanlar ve katlarda eksiğin var. Hemen bunu kenara not alacaksın. Mesela Türkçe'de paragrafta çok yanlış çıkmış. Hemen bunu kenara not alacaksın. Peki not aldığımızda kalacak mı? Hayır, kalmaması gerekiyor. Bu eksiklerimizin üzerine gidip çalışmamız gerekiyor. Bakın şunu sakın unutmayın. Yıl sonunda o beş yüz tam puan alan öğrencilerin hepsinin en büyük yaptığı alışkanlık deneme analizi yapmak. Eğer denemelerinizi analizi ederseniz ve eksik olan konu başlıklarınızı kapatırsanız işte sene sonunda normalde beklediğinizden daha üstte bir performans gösterebilirsiniz. Ama yok, sen denemeye girdin, aldın deneme kitapçığını bir kenara fırlattın. Bunun bizim için hiçbir önemi yok. Sadece aldığın puanla kalırsın. Bu yüzden çözdüğün soru bankaları da dahil olmak üzere e, haftalık olarak bunu yapabilirsin ve denemeler özellikle eksik çözdüklerini bakacaksın, eksiklerini bir yere liste olarak yazacaksın ve bu eksik olduğun, yanlış bildiğin konuların kapatman gerekiyor. Eğer bunları kapatırsan sene sonunda emin ol sen bile aldığın nota inanamazsın. Beklediğinin çok çok üstünde bir performans gösterirsin. Eğer bu tarz L G S motivasyon videoları ve yönlendirme videoları istiyorsan YouTube kanalım olan L G S'deki Fen Hocam kanalımla ve e, Instagram adresim olan Sayısal Akademi'de benimle kalman yeterli. Açıklamalar kısmında tüm linkleri bıraktım. Konu anlatımı videolarımız var, motivasyon videolarımız var, soru çözümü, deneme çözümü videolarımız var. Yani ben senin için her şeyi yapıyorum. Senin yapman gereken tek şey oturup bu videoları izlemek ve ders çalışmak. Eğer bu tarz içeriklerden de hemencecik haberdar olmak istiyorsan kanalıma abone olman ve bu e, gönderilerin bildirimlerini açman yeterli. Kendine çok iyi bak.